Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı mantar çorbası yapacağız. İyi seyirler. Gerekli olan malzemelerimiz üç yüz gram kültür mantarı, iki yüz gram krema, dört su bardağı su, bir tepeleme yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, karabiber, tuz ve bir soğan. Soğanımızı ve mantarlarımızı ince ince doğrayalım. bir yemek kaşığı tereyağı ve üç yemek kaşığı zeytinyağını tenceremize ekleyelim. Yağımız ısındıktan sonra soğanımızı ekleyip perselemeye başlayalım. Soğanımız biraz kavrulduktan sonra üç yüz gram mantarımızı ekleyelim ve suyunu salana kadar mantarlarımızı kavuralım. Mantarlarımız beş dakika kavrulup suyunu çektikten sonra bir tepeleme yemek kaşığı unumuzu ekleyip kavurmaya devam edelim. Unun kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra dört su bardağı suyumuzu ekleyelim. Karabiberini ve tuzunu ekleyelim. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. on beş dakika kadar kaynamaya bırakalım. Çorbamız on beş dakika orta hararetli ateşte piştikten sonra iki yüz gram yani bir paket, e, kremamızı ekleyelim. beş dakika daha kaynatalım. Kremamız çorbasına rengini verdi. Kıvam da aldı. Artık altını kapatabiliriz. Çorbamızın üzeri için bir yemek kaşığı tereyağı ve dört beş tane ince doğranmış mantarımızı hazırladık. Siz isterseniz eklemeye edebilirsiniz. Yağımız eridikten sonra mantarlarımızı ekleyelim. Pembeleşene kadar kavuralım. Mantarlarımız pembeleşti. Artık ocaktan alabiliriz. Çorbamızı servis yapmaya geçelim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.